Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fi ahiriz zaman diyor, kıyamete yakın ve tehazel Kur'an'ı mezamir diyor. Kur'an'ı müziklerle yapacaklar diyor. Kur'an'ı müzikle. Sanki Kur'an'ın heybeti yetmiyor, ona müzik karıştırıyor. Ya sen suya şarap karıştırıyorsun. Artık net konuşalım. Bu mesele basit değil. En fitneli insanlar diyor, Kur'an'ı mezamir yapacaklar ve onlar imansız ölecekler diyor. Sen Allah'ın Kur'an'ıyla dalga geçiyorsun. Mesela bir tanesini hatırlıyorum öyle. E fitnelerin içerisindeyiz ya. Kendimizi korumaya çalışsak da yine bir yerden geliyor işte. Bu hasbunallahu ve ni'mel vekili aynen müzikle söylüyor. Orada bir ritmi de var hatta. Hasbunallahu ve ni'mel vekili. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede efendim sazcaz varsa orada. Bismillahirrahmanirrahim diyor ama bütün sazcaz orada. Suya karıştırmış şarap. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ümmetim on beş tane işi yaparsa Allah onlara bela indirir. Diyor ki وَاتَّخَذَتِلْ onlar bir madde وَاتَّخَذَتِلْ kaynatu, kaynat kelimesi şarkıcı kadın demektir. Vel megazif, bütün sazcaz aletleri. Din bunları yasaklamış. Mevla böyle istiyor. Şarkıcı kadın olmaz diyor. Onun için ezan okuyamaz, kâmet getiremez, sesini yükseltemez. Onları Mevla iffetli, vakarlı, efendim onurlu, şahsiyetli, kendi eşine, yuvasına sahip çıkacak. Böyle yaratmış. Kainatın sahibi, ya eyyühellezine amenü, ey erkekler, ku enfusekum, kendinizi ve ehlikum, ailenizi koruyun diyor. Eğer iman ehliysen anlatıyorum. Şarkıcı kadınlar ve sazlar, cazlar, bunlara Allah bela indirir diyor ya. Şaka mı geliyor? Ha illa millet Gazze'nin efendi üstüne yağan yağmur gibi bomba bekliyor. Ya senin eğer dine saygın kalmadıysa, namazın kalmadıysa, örtün kalmadıysa, iffetin kalmadıysa, haramlarla meşgul oluyor saatlerce, efendim filmlerle, internetlerle meşgul, zaten belayı bulmuşsun sen. Defterinde bir tane la ilahe illallah yok, zikir yok, tesbih yok. Bela işte, bundan büyük bela mı olur? Cehenneme doğru gidiyorsun. İlla bela bomba mı yağacak? Bomba yağsa şehit olacaksın. Transit cennete gideceksin. O bela değil. Belki de nimet olacak yani.